Çok soğukmuş Eylül ya. Ay ne kadar soğuk.
Anne çok yoruldum.
Ay çok yoruldum. Ay dur. Ay Louis buradaymış. Louis bizi buradan bekliyorsun kızım. Gel. Gel anneciğim çok yorulduk zaten.
Anne çok yoruldum ya. Çok soğuk dışarısı.
Ay ne kadar soğuk Eylül. Kar soğuğu varmış.
Gel yukarı çıkalım hemen.
Hadi çıkalım çıkalım yürü. Ay. Louis bir dur ya kızım.
Çok yoruldum ya.
Ay ben de çok yoruldum ya. Ama çok da üşüdük değil mi Eylül? Acayip soğuk dışarısı.
Anne vallah hiç alışveriş yapmak için bir gün değildi bu.
Louis gel. Bence de ya keşke gitmeseydik.
Ay.
Ay, gel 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 kızım sana ne oluyor ya? Neden bu kadar heyecanlısın Louis? Ne oluyor Louis'e ya?
Bu ne ya?
Ne oldu? Louis sana ne oluyor? İyi misin kızım?
Anne?
Şimdi ne oldu efendim?
Korkunç cüce palyaço.
O ne ya?
Oyundan çıkmış gerçek dünyaya gelmiş.
Ne demek o ya?
Anne korkunç cüce palyaçoyu hatırlamıyor musun? Oyununu oynamıştık ya.
Ha? Evet hatırlıyorum.
Anne oyundan çıkmış ve bizim dünyamıza gelmiş.
Nasıl ya? Eylül oyundan nasıl çıkabilir palyaço?
Anne bilmiyorum. Ve insanları kandırıp oyuna alıyormuş.
İnanmıyorum. Louis ondan mı böyle şey oldu? Garip garip hareketler yapıyor sence?
Bekle dur. Bekle biraz daha bakacağım.
Bir bak bak oku iyice.
Korkunç cüce palyaçonun özellikleri. Anne korkunç cüce palyaço eğer evinize gelirse abur cubur ve şekerlemelerinizi saklayın.
Yani şimdi Ne?
Çalıyormuş anne.
İnanmıyorum ya böyle bir şey nasıl olur ama? Oyundan nasıl bir gerçek hayata gelebilir?
Bilmiyorum.
Ne?
İnanamıyorum anne ya.
Kızım tamam kızım sakin ol annem tamam sakin ol.
Anne oyunu hemen silmemiz gerektiği söyleniyor.
Sakin ol. Bence de bence de silmelisin hemen. Çok çok telefonlarını çabuk sil Eylül.
Bütün her yerden sileceğim.
Ay bu nedir ya?
Burada da vardı oyun ya. Keşke yüklemeseydim.
Allah'ım garip garip şeyler yaşıyoruz biz bu bu dünyada. Ben anlayamıyorum ya.
Oh sildim.
Tamam. Aa, ne?
Tablette de yüklü.
Çabuk onu da sil hemen ne bekliyorsun?
Diğer tabletim nerede? Tabletim nerede?
Bak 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 şurada şurada masada çabuk hemen. Hızlı ol biraz Eylül ya. Allah'ım ya Rabbim. Cüce palyaço ne demek ya? Cüce palyaço, cüce palyaço. Ben böyle bir şey hiç duymamıştım.
Ay.
Ruhi sen neden garip hareketler yapıyorsun? Cüce palyaçoyu gördün mü yoksa? İyi misin kızım? Louis, Louis iyi misin? Anlayamıyorum seni Louis. Ne demek istiyorsun? Neden bana böyle böyle yapıyorsun?
Sildim anne.
Tamam tamam. Eylül bir şey söyleyeyim mi sana? Louis'de çok garip hareketler var.
Ya Louis.
Bak çok garip bir davranışlar içerisinde Louis.
Ne dersin?
Bana
Palyaço buraya gelir mi? Anne.
hissediyorsun sen biliyorum diye bize bir şeyler anlatmaya çalışıyorsun.
Anne.
Efendim Eylül?
Anne oraya bak anne palyaço.
Ne? Nerede kızım?
Anne palyaço.
Nerede? Nerede Eylül? Nerede kızım? Nerede? Hani ya?
Orada anne. Anne ya.
Eylül kimse yok ki orada. Hiçbir şey yok ki orada kızım.
Anne yemin ederim az önce oradaydı. İnan bana.
Eylül ama hiç kimse yok orada ya. Aa yok. Bir bak.
Anne inan bana ya.
Gel bir.
Vallahi oradaydı.
Al. Bir.
Gel bir bakalım lütfen anne çok korkuyorum.
Emin misin Eylül ya?
Anne eminim şurada el sallıyordu. Bak böyle yapıyordu bana.
Palyaço gördün.
Anne evet.
Ama Eylül ben baktım hiçbir şey görünmedi. Kimse yok orada.
Anne vallahi oradaydı.
Allah'ım ya Rabbim. Louis sus. Louis sus.
Anne.
Eylül ben çok korkuyorum ya.
Bakalım.
Sen emin misin?
E anne yok.
Bence de yok burada hiçbir şey. Gel gördüğüne emin misin sen?
Allah Allah. Evet eminim.
Geçsene geç geç geç.
Anne yemin ederim ki buradaydı bak.
Yemin ederim ki buradaydı ya.
Ya yok diyorum Eylül işte bakıyorum her taraf.
Anne, anne orada.
Yok. Mutfakta mı? Yok ki orada. Eylül.
Anne. Vallahi billahi orada. Ne yapacağız?
Vallahi Eylül bir şey söyleyeyim mi sana?
Anne gördün mü sen az önce onu?
Ben görmedim Eylül hiçbir şey görmedim ama sen bence burada bekle. Ben gideyim aşağıdan sopa falan bir şeyler bulup geleyim.
Anne, anne dur, dur, dur.
Ha, tamam.
Anne görünmek önemli değil. Bak göremiyor, göremiyor tamam mı?
Ne önemli? Nereden biliyorsun?
Sadece duyabiliyor ve koku alabiliyor.
Emin misin?
Evet eminim.
Duyabiliyor ve koku alabiliyor.
Evet anne.
O zaman sessiz ol.
O, o ses yapmamamız lazım.
Ses, çok sessiz ol. Çok sessiz ol. O zaman sen burada bekle. Bak sakın mutfağa gitme.
Ne?
Ben aşağıda sopa falan bir şey bulup geleceğim tamam mı?
Tamam anne bekliyorum.
Bekle burada. Sakın oraya gitme bak bensiz.
Tamam.
Tamam mı? Sana kötülük yapar.
Tamam.
Bekle burada. Geliyorum. Hızlıca geleceğim hemen.
Anne nerede kaldın ya? Tekrar gördüm onu. O beni görmüş müdür acaba? Ya umarım görmez beni. Biraz sessiz olmalıyım. Anne sen de nerede kaldın ya? Of. Tam merdivenin oradayken annem gelmez umarım. Bana yaklaşıyor. Vallahi bana yaklaşıyor. Gelme gelme git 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 git. İnanmıyorum geliyor vallahi. Hayır öksürmem lazım.
Sen çık bakayım, koltuğa otur.
Ya inanmıyorum. Bana bir şey yapmayacaksın değil mi? Tamam geçiyorum koltuğa. Vallahi bana bir şey yapma lütfen. Bak geçtim. Ne yapacaksın bana ki? Oyuna mı atacaksın beni? Donduracak mısın beni? Ne yapacaksın bana? Of, söylesene ya. Gelme. Ya gelme.
Sen palyaçoları seviyor musun?
Ha, Evet evet ben palyaçolara bayılırım bayılırım.
O halde benim dünyama gelir misin?
Se- senin dünyan mı? Ya ben gelmek istemiyorum. Ben burada çok mutluyum.
Sen bu dünyaya ait değilsin. Benim dünyama geleceksin.
Ne? Anne ya. Anne neredesin ya?
Ah, Hele şükür buldum. Eylül ne yaptı acaba? Ah, palyaço orada. Palyaço orada. Allah'ım yarabbim Eylül sakın ona inanma. Sakın kanma ona.
Elimi tutarsan benim dünyamı görebilirsin.
Ne? Senin dünyan mı?
Wow! Burası ne kadar da harika bir yer.
Gördün mü? Benim dünyam çok güzel bir yerdir.
Evet evet gerçekten de çok güzel bir yermiş. Ben buraya nasıl gidebilirim?
Ne? Kızım iyice etkisine girmiş palyaçonun. Ha benim bir şeyler yapmam lazım. Onu kurtarmam lazım. Olamaz. Gidecek mi yoksa? Allah'ım ya Rabbim gidecek galiba Eylül.
Ay burnum kaşındı. Ah. Ah. Ne? Benim biraz önce gördüklerim bir rüya mıydı? Sen kandırıyorsun beni.
Yo kandırmıyorum ben seni. Görmedin mi güzellikleri?
Ama onlar gerçek değil. Kandırıyorsun sen beni.
Çok uzattın ama. Artık iki elini ver ve benim dünyama gel.
Ne? Senin dünyanı mı? Tamam anne. Benim seni biraz oyalamam gerekiyor. Oralar nasıl yerler biraz anlatsana.
İstediğim her şey var. Çikolatalar, şekerler, lunaparklar, çikolatalı şelaleler, her şey var.
Benim acil Eylül'ü kurtarmam lazım. Ah Eylül geliyorum. Dayan.
Peki bu dünyaya geri dönebiliyor muyum?
Hayır, dönemiyorsun.
Onu bu çuvalın içine koyacağım ve kafasına geçireceğim ve onu bağlayacağım. Ondan sonra da etkisiz hale gelecek o ve polisleri arayacağım hemen. Ay, gideyim bari.
Tamam yeter artık şu iki elini de bana ver.
Ya ama vereceğim bir saniye. Ben annemi özlerim ya. Of tamam veriyorum hadi. Hadi verdim tamam.
Eylül yardım et. Eylül yardım et çabuk.
Anne.
Çabuk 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 çabuk.
Kalk kalk kalk. Bastırıyorum.
Çabuk şu saçları. Ay, Eylül çok bağla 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 polisi ara.
Ah!
Sen hemen polisi ara çabuk. Çabuk polisi ara.
Polis, polis.
Louis sus yakaladık mı? Tamam.
Çekil.
Yakaladık.
Alo, alo. Biz küçük palyaçoyu yakaladık.
Gel.
Korkunç küçük palyaçoyu yakaladık. Şu an evimizde çuvalın içine attık.
Çabuk gelin çabuk gelin. Çabuk olun çok korkuyoruz. Yine de burada çıkabilir mi Eylül buradan?
Anne, çıkabilir anne.
Dur bir dakika. Dur, dur dokunacağım ona.
Ne yapalım?
Dur çok hareketsiz.
Dokunma, dokunma.
Neden bu kadar hareketsiz şu anda? Bayıldı mı acaba?
Anne, ben ona bir dokundum böyle apayrı bir evrene gittim.
Ne gördün? Gerçekten gördün mü Eylül öyle şeyler?
Evet anne.
İnanmıyorum ya nasıl görebilirsin? Öyle şeyler yok.
Anne, ne yapacağız bunu?
E, hiçbir şey yapamayız.
Polisler gelsin.
Hiç dokunmayacağız ona. Polisler gelene kadar baksana zaten şu anda hareketsiz o bizi kandırabilir.
Tamam.
Kesin bizi kandırıyor Eylül.